Merhabalar. Ben masal öğretmen Serkan. Bugün sizlere Hediye isimli bir masal anlatacağım. Evvel zamandayken, kalbur samandayken, yol az iken, anam evde yok iken, kara tavuk kömürcü, saksağan berber iken, at ekmekçi, köpek demirci iken, deve terzi, horoz tellal iken, tavuk saatçi, eşek tuzcu iken, tilki simsar, kedi çuhadar iken, bir masal duydum kimlerden? Aldım cebime koydum, tutup size getirdim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber, develer tellal iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Uzak diyarlardan birinde bir padişah ve kızı yaşarmış. Padişahın kızını aynı gece 3 kişi istemeye gelmiş. Ama hiç kimse padişaha bunu söyleyememiş. Padişahın kızını istemeye gelenler padişahla konuşmak için birbirlerinin gitmesini beklemişler. Epey zaman geçmiş ve içlerinden biri bunların gideceği yok, en iyisi ben açılayım diye düşünmüş ve şöyle demiş. Padişahım, Allah'ın emri, peygamberin kavli ile kızınızı oğluma istemeye geldim. Bunu duyan diğerleri, biz de kızınızı istemeye gelmiştik demişler. Bunları duyan padişah çaresiz kalmış. Bir çözüm düşünmüş ve kızına kimin daha çok değer verdiğini ölçmek istemiş. En iyi ve en güzel hediyeyi kim getirirse kızımı ona veririm demiş. Delikanlılar erkenden kalkıp yola düşmüşler. 3 yol ayrımına gelmişler. Bunun üzerine üçü de farklı bir yoldan gitmeye karar vermiş. Biri bir yere varmış ki orada adamın biri "Hünerli at, hünerli at" diye bağırıyormuş. Nedir atın hüneri diye sormuş delikanlı. Ata binersin, nereye gitmek istiyorsan seni hemen oraya kavuşturur. Bundan iyi hediye olmaz demiş delikanlı. Diğer delikanlı da gezerken yolda "Hünerli ayna, hünerli ayna" diye bağıran bir adama rastlamış ve "Nedir aynanın hüneri?" diye sormuş. Dünyada görmek istediğin her ne ise sana onu gösterir diye cevaplamış adam.
Delikanlı aynayı almış. Sonuncu delikanlı ise yolda "Ecele elma, ecele elma" diye bağıran birine rastlamış. "Nedir bunun hüneri?" diye sormuş. "Ölüm döşeğinde her kim bu elmayı yerse hemen iyileşir" diye yanıtlamış adam. Delikanlı elmayı almış. Ardından üçü de yola düşmüş. Tam yol ayrımının olduğu yere geldiklerinde birbirleriyle karşılaşmışlar. Aldıkları hediyelerin hünerlerini birbirlerine sormuşlar. "Senin hediyenin hüneri nedir?" "Bu ayna kimi görmek istersen onu gösterir. Senin hünerin nedir?" "Ölüm döşeğinde yatan hastanın boğazına bu elmanın suyunu damlattın mı hemen iyileşir. Senin hünerin nedir?" "Bu ata binip de nereye gitmek istersen kendini hemen orada bulursun." Bunun üzerine üç delikanlı "Aynaya bakalım da padişahın kızı ne durumda öğrenelim" demişler. Aynaya bakmışlar ki padişahın kızı son nefesini veriyor. "Burada ne duruyoruz? Binelim benim ata, üçümüzü menzile ulaştırır" demiş atı olan delikanlı. Öteki de demiş ki "Benim elmada ilaç. Hemen gidip padişahın kızına verelim elmayı." Ata binip hızlıca yola düşmüşler. Saraya geldiklerinde padişaha "Aynaya baktık, kızınız hasta olduğunu gördük. Bu atla geldik. Bu elmada şifadır" demişler. Elmanın suyunu kızın ağzına damlatmışlar. Padişahın kızı dirilip kalkmış. Bunun üzerine üç delikanlı aralarında tartışmaya başlamış. Atın sahibi olan "Benim atım olmasaydı neyle gelirdik buraya?" Aynanın sahibi "Benim ayna olmasaydı padişahın kızının hasta olduğunu anlayamazdık." Elmanın sahibi de "Benim elmam olmasaydı padişahın kızı ölecekti" demiş. Bunun üzerine üçü birden padişaha dönüp "Padişahımız, hangimiz kızınızla evlenmeye daha layık?" diye sormuşlar. Padişah üçüne de teşekkür etmiş ve kızıyla görüşmek için onlardan müsaade istemiş. Üç genç dışarı çıkmış. Padişah kızıyla görüşmüş ve gençleri tekrar içeri çağırmış.
Gençler, hepiniz kızım için büyük bir fedakarlıkta bulundunuz. Ancak iki gönlün rıza göstermediği yerde sevgi olmaz. Seven sevdiğine her şekilde kavuşur. At vesile. Seven sevdiğini her yerden görür. Ayna nafile. Bir tek ölüme çare olmaz. Madem ki kızıma bu elma şifa oldu, kızımın rızası da varsa kızım elmayı getirene layıktır demiş padişah. Kızın gönlü de elmayı getiren delikanlıdaymış zaten. Elmayı getiren delikanlı ile padişahın kızı evlenmişler. Bir ömür boyu mutlu yaşamışlar. Padişah diğer iki gence de birer sandık altın bağışlayıp gönüllerini almış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.